Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte et fajita yapacağız. Bunun için ilk önce ben etlerimi marinaya yatırmak istiyorum. Küçük küçük doğradığım sarımsakları etimin içerisine atıyorum. Zeytinyağı, jülyen şeklinde doğranmış etlerim. Bunları iyice sosa yedirip 1-2 saat dolabın alt kısmında bekletip daha sonra pişirme işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, marinelediğimiz etlerimizi kızgın tavaya yağla birlikte kavurmaya atıyoruz. Doğradığımız jülyen soğan, biberleri ekliyoruz.